Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına büyük bir umutla yürüyen Edirneliler yüzüncü yıl coşkusunu büyük bir onur, heyecan ve gururla kutluyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda büyük bir coşku yaşayan Edirneliler ay yıldızlı Türk bayrağını gururla dalgalandırıyor. Kent merkezinde bazı giyim mağazaları da işletmelerinin vitrinlerini kırmızı beyaz elbiselerle süsledi. Görenlerin dönüp bir daha baktığı vitrinler vatandaşlar tarafından oldukça beğenildi.
Ee, öncelikle teşekkür ediyorlar böyle bir vitrin hazırladığımız için. Sonradan tebrik ediyorlar. Yani gelip ürünlerimizi e, tek tek soran oluyor.
Evet.
Bol bol teşekkür alıyoruz, tebrik alıyoruz.
Evet.
Fazla fotoğraf çeken var. Özellikle de e, ön taraftaki vitrinimizi çok beğeniyorlar. Sürekli fotoğraf çekiliyorlar. Yurt dışından gelen müşterilerimiz de aynı şekilde.
Gelenlerin dikkatini çekiyor, ilgisini çekiyor. Çok beğeniyorlar, resim çekiyorlar.